Sonra o ne taktiği oluyor?
Turan'a Turan.
Turan'a Turan'la cevap verdik.
<laughs>
<chuckles> Sion çıkacak yine bir yerden.
Niye ulti atacak bu arada ya?
Yok, ultisi kullandı sanki.
Evet abi. Ah be. Ben geçiyorum, ben girmeyeyim benim direkt.
Allah chat.
Ah be.
Güzel ulti.
Şunu çarpsa ölürdü ha.
Geliyor.
Allah yoğumu bastı. Kaç.
Bismillah.
Abi
Aslında girsek alırız. Ben tek diyorum zaten.
Gir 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 gir.
İnfaz.
yaşamaz yaşamaz yaşamaz. Abi adam ölüsü bile tek atıyor ya.
Öldüm.
Ölsek.
Oğlum o adam bir de ölecek yani, öyle bir problem var.
Bak şimdi bak şimdi Seraphine'i izle, Seraphine'i izle.
<laughs> Ne
<chuckles>
Onun kafasına.
oldu lan öyle?
Hı.
Headshot böyle lam diye.
Evet ya.
<chuckles>
Bunlar ölü insanlar biliyor musun abi?
Evet.